Azerbaycan'dan projemiz Engelsiz Gülümse sekiz kapsamında gelen Asmar işitme engelli kızımız bizim federasyonumuzda işitme engelli e, gönüllülerimizle, yerel gönüllülerimizle sıkı bir konuşmaya girdiler, iletişime girdiler. Buradaki yapılan işitme engellilerin e, beceri geliştirme konularını görüşüyorlar. E, karşılaştırmalar yapıyorlar. Karşılıklı deneyimlerini paylaşıyorlar. E, güzel bir görüntü. E, çünkü Azeri işaret diliyle Türk işaret dilinin e, ortaklaştığı sözcükleri görüyorlar. Birbirleriyle bir şekilde konuşuyorlar sürekli. Onların dilleri, elleri, gözleri, mimikleri, evet, yoğun olarak birbirlerine yoğunlaştılar. Çok güzel bir görüntü. Bu imkanı projemizi destekleyerek finanse eden Türkiye Ulusal Ajansı'na bu güzelliklerin ortaya çıkmasına katkı sağladığı için çok çok teşekkür ediyoruz. Aynı şekilde Azerbaycan'da e, engelli okulumuz ve Azerbaycan'da e, Sağlam Gençler Teşkilatı proje ortağımıza katkılarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel e, etkinlikler oluyor.